Türkiye'nin aydınlatan sitesi aydınlatma konsept nokta com'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimde güneş enerjili aydınlatma ürünümüz olan Ledvance'in solar aydınlatma ürünü var. Şu an görüyorsunuz solar panelini üst tarafında solar paneli yer alıyor. Altında da hemen led şerit, e, led dizileri görebiliyorsunuz. Sensörlü bir şekilde yanıyor arkadaşlar. Şu an karanlıktaki yandığı halini görüyorsunuz ürünün. Sensörlü bu. İki modda çalışıyor. Birisi biraz daha yüksek bir mod, birisi biraz daha düşük bir mod. Kutusuyla beraber geliyor. Kutu içeriğinde zaten montaj, e, şeması da yer alıyor. Dilediğiniz gibi montajını yapabiliyorsunuz ürünün. Sensörünü görüyorsunuz. İçerisinde kullanım kılavuzu, garanti belgesi ve şu an montaj soketini de gösteriyorum size. Yani taktığınız yerden çok kolay bir şekilde çıkarıp alabiliyorsunuz bu ürünü. Birazdan zaten dış mekanda, e, yanış halini de göreceksiniz. Dış mekanda nasıl yandığını da birebir izlemiş olacağız. Bakın tekrar yakıyorum. Şu an şerit led, şerit led diyorum. Ledlerin yandığını görebiliyorsunuz arkadaşlar siz de. Uzunca bir süre yanıyor. Belli bir saniyesi var. Bu saniyeyi kısaltabiliyorsunuz veya uzatabiliyorsunuz üzerindeki tuş sayesinde. Bakın birazdan yüksek moda geçeceğiz. Bakın hareket gördüğü anda daha da yükseliyor. Ee, hareket görmediği zaman da daha slow bir, daha düşük bir, e, yanış sağlıyor aslında. Sürekli bir aydınlatma sağlıyor. Tabii üzerindeki bataryası iyi bir batarya. Çok uzun süre, e, yanabiliyor bu ürün. Yani gece açtığınızda ortalama sabaha kadar yandığını biz gördük. Denedik yani sabahın ilk ışıklarında hala yanıyordu. Bakın yükseliyor hareket gördüğünde. Bir de hemen şöyle gösterelim. Şimdi dışarı gidelim. Aynen. Bakın bu da gece dışarıdaki yanış hali. Dışarıda nasıl yandığını da buradan görebiliyorsunuz. Monte edilmiş hali. Dilerseniz bunları buradan söküp alabiliyorsunuz. Bakın normal bir yanış var. Hareket gördüğünde ışığın yükseldiğini görüyorsunuz siz de şu anda. Ciddi bir aydınlanma sağlıyor aslında hem gece dış mekanlarda. Yani bunu böyle kapalı alanlarda kullanamazsınız. Çünkü güneş enerjisi almadığı zaman sıkıntılı bir durum olur. Ama e, sundurma altlarında hafiften gün ışığının geldiği yerlerde yine kullanabiliyorsunuz. Bakın birazdan diğeri de sönecek şimdi. Bekliyoruz. Birazdan slow olan ışığa, aynen bakın. Daha slow bir ışık moduna geçti şu anda. Yine bu şekilde kullanımlarınıza devam edebiliyorsunuz. Hani, e, gece boyunca, e, size bir aydınlatma sağlamış oluyor aslında ürün.